Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne yapacaksınız bakalım?
Ne yapacağız Ela'cığım?
Dökmeden e, kötüye gelmeme challenge.
Evet, bardakları dökmeden kendimizi çekmeye çalışacağız.
Evet.
Ama bu bardakları çekerken önümüzde bir sürü hediye ve cezalar var.
Neler var?
Evet.
Neler var bakalım mı Ela'cığım birazcık?
Burada çikolata var, burada acı, burada çikolata, burada acı, burada çikolata, burada çikolata, bu acı çikolata.
Evet. Evet, üç tane acı biber ve bir tane...
Çikolata.
Hayır.
Ne? Acı.
Evet.
Hadi bakalım. Yarışma başlıyor. Son iki, üç. Başlayın bakalım.
Hadi bak.
Ela'cığım dikkat et yavaş.
Ay birazdan burada.
Tamam yavaş Ela'cığım.
Sana olmaz anneciğim.
Yavaş Ela'cığım.
Aa, benimki dökülüyor.
Yavaş Ela.
Babam kazanmayacak.
Ela'cığım yavaş yavaş yavaş.
Benimki gitti. <laughs>
Aa Ela mı kazandı?
Ela'nın da peçetesi koptu. İkimiz de aynı yerde kaldık.
Nerede kaldınız bakalım?
İkimiz de çikolatada kaldık.
E o zaman eşit olduğunuza göre ikiniz de çikolata mı kazandınız acaba?
Evet.
Evet.
Hadi birer tane yiyelim ben getireyim.
İkiniz de eşit olduğunuz için çikolata yiyorsunuz.
Aynı çikolatayı kazandık.
Evet.
Hangi rengi seçmek istersin?
Ben de bakabilir miyim renkleri?
Sarı. Hmm, ben de mavi istiyorum.
Çok güzel.
Hmm.
Ela sevmedi sanırım bunu.
Çok güzel. Ben çok seviyorum bunu.
Ben sevmiyorum, şu an seviyorum daha çok.
Tamam şimdi hadi burayı tekrar hazırlayalım bir daha. Evet hadi ikinci tura başlayalım mı Ela'cığım?
Evet.
Hadi bakalım bu sefer çikolata mı denk gelecek yoksa acı
Acaba kim kazanacak?
Acı mı?
biber mi? Bir, iki, üç başla.
Ela yavaş ol yavaş. Ela çok yavaş olmalısın.
Yavaşım zaten anneciğim.
Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Yavaş anneciğim. <gasps> Ela kazandı.
Ay döktü birazcık.
Ama bitişe ulaştı.
Döktüm ama birazcık.
İkimiz de yine aynı anda geldik.
Ama Ela döktüğün için bu sefer cezayı galiba alacaksın.
Hayır, e, gelmiştim bir kere birazcık.
Evet, ikimiz de geldik, kopartmadık. İkimiz de aynı yere geldik tekrar.
Ben seçeyim mi çikolata?
Çikolata hangi hizadaysa o çikolatayı kazandık.
Yani evet.
Bunu.
Evet. Bunu buraya koyalım.
İçinden bir tane alıp babana verebilirsin.
Bir tane hadi ver bakalım bana bir tane. Kendine de bir tane al. Teşekkür ederim.
Çikolataları kazandınız.
Annemin de ben seçtim.
Hmm.
Ben birazcık seviyorum da.
<laughs> Tadına bakarsın.
Çok güzel.
Tabii senin sevdiklerin ileride bonibonlar.
Hı hı. Geldim. Hı hı.
Tamam.
Sevmiyorum çünkü.
Evet, hadi bakalım biz tekrar hazırlayalım bakalım.
Şimdi üçüncü tura geçelim.
Evet. Ya.
Toplamda beş kere oynayacağız bu oyunu. Üçüncü tura başlayalım mı Ela?
Evet.
Hadi bir, üç, başla.
İki, üç. Ay.
Allah'ım Ela yavaş.
İlahi.
Baban.
Önce ben geleceğim.
Önce ben hayır.
Ela hayır önce ben geleceğim.
Hayır ben.
Aa benimki ıslandı.
Benim kız.
Aa babanın.
Aa benimki koptu.
Nerede koptu?
Ela kazandın.
Babam kazanamadı.
Eyvah. Olamaz.
Evet.
Acı biber turşusu.
Babama geldi.
Olamaz.
Babam az.
Ama ben yemek istemiyorum Ela. Benim yerime yemek ister misin?
Hayır ben seviyorum.
Ben mi yemem gerekiyor?
Evet.
Yemek zorundasın.
Hangisini yiyeyim? Hangisini yiyeyim? Küçük olanı yiyeyim ben. Şunu.
Hayır en büyük.
Hayır, küçük olanı yemek istiyorum.
Sen cezasın. Ceza.
Tamam, şunu yemek istiyorum.
Ey, nasıl alacak şimdi?
<laughs> Of.
Baban yanıyor.
Oo, çok acı Ela.
Aa!
Ateşim çıktı baksana. Yanaklarım kırmızı olmuş mu?
Olmuş.
Çok acıydı bu. Ah, sen hangi çikolatayı yemek istiyorsun?
Hmm, Böyle ben.
Yine aynısı geldiği için sen istediğin çikolatayı yiyebilirsin.
Hayır ben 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 yiyeceğim.
Bonibon istiyorsun tamam.
Baban nasıl yanıyor Ela? Babana bir tane bonibon ver hadi.
Çok acı.
Vereyim dur.
Ah.
Çok yandı.
Hangi renk istersin?
Fark etmez. Birazcık acım geçsin yeter.
Şu acı rengi. Acı rengi.
Yeşil bir bonibon.
Bana da yeşil geldi.
Evet.
Tadı nasıl Ela?
Güzel.
Çikolatanın tadı bile hala acı geliyor. Hadi gel. Bu sefer sana acı biber çıkacak biliyorum. Şimdi dördüncü turda görüşürüz arkadaşlar.
As
Evet dördüncü tura başlamak üzereyiz. Başlayalım mı Ela?
Başlayalım.
Hadi üçten geriye say.
Bir, iki,
Üç. Bir. Başla.
Ay kim kazanacak Ela yavaş.
Aa, ben başlar başlamaz kaybettim.
Aa!
Olamaz.
Ela baban kaybetti.
Ben baştan başla.
Hmm.
Ela'ya bak.
Koptu.
Biraz ıslandı ama.
Ela'nınki de döküldü biraz. Evet. Acı sosla kaldı Ela.
Ne?
Ağlama ama.
Üzülme.
Gözlerim akmadı ama.
Tamam. Şimdi ne olacak biliyor musun babası?
Şimdi
Bir damla şöyle eliyle Ela acı sosa dilini değdirsin.
evet.
Tamam mı?
Ay, çünkü cezayı çekmek zorunda.
Bir damla dilini değdir. Yardım et.
Dur birazcık çıkartalım.
Kedi,
Getir parmağını.
Bakalım.
Bir kadar çok koyma sen.
Tamam dur korkma.
Koymuyor, koymuyor. Çok az koy babası. Hı.
Tamam.
Dur biraz koyalım hiç koymadık. Ah!
Ya çok oldu.
Tamam.
Dur.
Birazını yala sen.
Azıcığını yala.
Yandın mı? Tamam al kolandan iç hadi.
Ela yanıyor musun?
Dur parmağını silelim.
Çok yandım.
Tamam meyve suyundan iç dur.
Kıyamam ben sana.
Su, su, getireyim belki su.
Al. Su tamam.
Ela bakayım dilin kızarmış mı? Kıyamam ben sana.
Çok yandım.
Hadi iç bakalım.
Geçti.
Geçti mi? Tamam. Hadi şimdi son tura geçelim. Evet şimdi son tura geldik. Acı sos nasıldı daha demin Ela?
Çok yanıcıydı.
Yanıyor mu hala? Benim de evet turşu yüzünden benim de hala boğazlarım yanıyor.
Benim de.
İkiniz de acıyı tattınız.
Evet. Bu sefer bana tatlı bir şey gelecek eminim.
Asıl bana.
Bana gelecek bence.
Ben çok iyi yapıyorum.
İkimize de bence tatlı bir şey gelsin.
Bence de.
Başlayalım mı artık?
Hadi
Başlayalım.
Hadi sayalım.
bakalım.
3, 2, 1, başla.
İki, bir.
Ela yavaş ol. Ben seni tutuyorum anneciğim. Yavaş yavaş.
Ben bu sefer yavaş yavaş çekeceğim.
Sen de yavaş ol Ela. Ela yavaş.
Eyvah, benimki dökülmeye başladı.
Aa.
Aa!
Benimki de gidiyor. Koptu benimki de.
Ela nerede kaldı?
Hmm. İstemiyorum.
Ela'nınki bir tane yarısı çikolatada yarısı biberde kalmış.
Çikolata da istiyorum.
Ne yapacağız şimdi?
Bence çikolata yesin. Zaten demin acı yedi benim kuzum değil mi?
Evet. Hadi şuradan bir tane.
Tamam bir tane ye hadi.
Sen nerede kaldın acaba?
Benimki de tam çikolatada kalmış. Bu çikolatada kalmış benimki de.
Evet. Benim bana da ver bir tane daha.
Biraz da sana mı vereyim?
Hı hı.
Tamam. Ben çok yemek istemiyorum. Ben ufak bir parça almak istiyorum. Kalanını sana vereyim. Çok güzel bir çikolataya benziyor.
Evet.
Sütlü galiba.
Bence de.
Bana bu kadar yeter.
Ama şimdi senin tam kenarda denk geldi. Bence bir tur daha yapalım Ela.
Evet.
Yapalım mı?
Hı hı.
Ama ödüllerin yerlerini de değiştirelim bu sefer.
Hı hı.
Son tur için tamam mı?
Ben değiştireceğim.
Evet çok güzel fikir.
Tamam. Evet, şimdi son tura geldik.
Ben.
Heyecanlı mısın Ela?
Evet. Baş.
Bu sefer biber ve acı sosun yerini de değiştirdik.
Evet.
Bakalım acı sos bana mı gelecek yoksa çikolata mı gelecek?
Ben çikolata geldi.
Hadi başlayalım. 3, 2, 1, başla.
İki, bir. Bir. Başla.
Ela yavaş çek.
Ben hemen gideceğim, gideceğim, gideceğim.
Bakalım. Ela yavaş.
Aa!
He.
Aa! Olsun ama bende çikolata da kaldı.
Ela kazanıyor şu an. Kazan anneciğim.
Ben babanın çikolatadayım.
Ben çikolata da kaldım. Ben çikolata da kaldım.
Ne kazandın?
Hadi bakalım.
Hayır baba.
İyice sonuna kadar çek. Biraz daha çekmen gerekiyor.
Çektim.
Biberde kalacaksın yoksa.
Ela biraz daha çek kendine.
Biraz daha çek.
Ay, çektim.
Çek, çek.
Beni ben.
Evet.
Evet. İkinizin de çok güzel şeyler geldi.
Evet.
Ay ikimiz de aynı yiyelim mi?
Bunu ben videodan sonra yemek istiyorum. Şimdi bay bay diyelim ve videoyu kapatalım artık bence.
Önce. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan inşallah eğlenmişsinizdir.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Bakın.
Abone olmayı unutmayın.
Mayın.
Ve
Aşağıdaki like tuşumuza basmayı unutmayın.
görüşürüz.
Görüşürüz.